Bu yemeğin adı neydi?
Fırın ağzı.
Fırın ağzı.
Fırın ağzının malzemeleri bir kilo dana veleti, üç baş sarımsak, altı adet sivri biber, beş adet domates, iki adet kapya biber, iki yüz gram kuyruk yağı, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz.
Peki bu neden fırın ağzı?
Neden fırın ağzı?
Fırının ağzından mı pişiyor böyle?
Ee, genellikle taş ocaklarda pişiyor. Ekmek fırınlarında falan pişiyor Kadir Bey.
Böyle ağzına sürüyorlar diye mi?
Aynen öyle. Bunu da veriyoruz fırını.
Domatesi, biberi zaten onları koyuyorsun, sürüyorsun fırına. O kendi halinde pişiyor. O piştiği sürede de sen başka bir yemeklerle uğraşabilirsin. Kolay bir yemek.
Normalde bunu hazırlayıp mahalle fırınlarında yapılır ama üzerindeki etin, biberin, domatesin falan kurumaması gerekiyor.
Bu domatesler ne olacak?
Evet, do içine atıyoruz Kadir Bey. Biber doğranacak. Sivri biber.
Bu arada yağlamanın içi bu, kaçıranlar için söylüyorum.
Evet.
Bakalım o kıymalar top top olacak mı yoksa tane tane mi olacak?
İyi bir yağlama, yağsı güzel olması gerekiyor. Kıymanın baharatlı olması gerekiyor. Böyle yağ akması gerekiyor yağlamadan.
Evet, şu ana kadar neler yaptık?
Su böreği, yağlamanın hamuru.
Düdüklüde ne pişiyor?
Tavuklarımız haşlanıyor.
Tavuklar pilav için.
Tavuklarımız haşlanıyor. Şu anda hemen şeyimizi, köftemizi yoğuracağız.
Yarım saatiniz geçti.
Ama bayağı da iş becerdik, ses etmeyin. Yalnız su böreğini haşlama, şimdi fırın bayağı trafikte.
Aynen.
İki fırınımız var.
Hemen.
Birine nevzine girdi, birine şey fırın ağzı girdi. Su böreği daha, su böreği fırında mı tavada mı olacak?
Hemen gönder. Fırında olacak Kadir Bey.
Fırında olacak.
Evet.
Fırında su böreği olmaz.
Olmaz. Evet, olmaz denir ama bizde yapılır.
Ama yapılır.
İyi bir su böreği ocakta olur. Fırını kabul etmiyorum.
İyi bir su böreği ince olmalı, kuru olmamalı, yağının dengede ve peyniri çok önemlidir.
Annemler de közde yaparmış. Hadi közü bulalım da yapalım.
Heh, ateş dediğin közde, insan dediğin özde belli olur. Ama şu an hiçbirini bulamıyoruz.
Aynen öyle.
O kıyma köfte için, yoğurtlu köfte çorbası için.
Kıyma, evet, köfte için. Hemen sıcak su.
Köfteli yoğurtlu çorba mıydı, öyle bir şeydi. Bu şerbet bayağı kaynıyor.
Bakayım. Tamam, onun hemen şeyini döküyoruz Kadir Bey, pekmezini.
Pekmezini mi? Oh, bu üzüm mü dut mu?
Üzüm pekmezi.
Üzüm pekmezi.
Evet, organik üzüm pekmezi.
Köy pekmezi.
Aynen, görümcem sağ olsun. Kendisi yapıp gönderdi.
Görümce gözyaşı gördüğün yerde bas taşa. Ama ablamızınki o türlerden değil. Bak, gelinin pekmezini bile yollamış.
Evet, işi rast gelsin.
Diğerleri de gelinin pekmezini akıtıyor. Oh, rengi de döndü güzel. İçine tuz mu attın gene?
Döndü. Hayır, tuz atmadım, limon tuz attım.
Limon tuzu attı pekmezin içine.
Evet.
Ben şu su böreğinin maydanozlarını doğrayayım mı peynir için?
Evet, maydanozlarını.
Evet sayın seyirciler, Kadir Ezildi'nin başına Kayseri'de
Daha benim başıma ne gelebilir acaba?
ne gelecek diye düşünüyorsanız,
Kız burada ne var? Atlanacak matlanacak bir yer var mı?
He? Buraya yedinci, altıncı kat atlarsanız zaten ölmezsiniz belki.
Atlanacak. Ha.
<laughs>
Peki yüzülecek bir yer var mı?
Yok.
Yok, burada deniz de yok.
Denizde yok, barajımız var.
Başka ne olabilir ki bana?
<laughs> Yani.
Uçurtma desen tamam, hamama götürdün. Araba çarpacak galiba. Başka ne kaldı kız?
Allah korusun, Allah korusun.
Allah koruyordu işte bunlar. Zaten Rabbimin sayesinde bu kadar bölüm geldik.
Kadir Ezildi Erciyes Dağı desem,
Ben de sana hadi oradan desem.
Erciyes Dağı'nda bir çadırda bir gece sabahlamayı düşünür müsün?
Derdimin adı ne? Erciyes'in tavuğunu yiyeceğim. Hele benim deli beynime. Bu adam diyor ben de gidip... <laughs> Sabahlarsan para verecek misiniz?
Çadırda seninle Sedat'ı beraber sabahlatacağım.
Benle bir de Sedat'ı, bir de Sedat'la. Sedatsız yatarım daha iyi. Sabaha kadar beklerim ben. Ay yok, kutup ayısı gelsin daha iyi Sedat geleceğine. Bütün gece onun horultusunu mu dinleyeceğim ben?
Dua et, Büşra'yı vermiyorum yanına.
Ee, yoğurt köftenin şeyini...
Ay sus, Allah korusun. Peki bunu şimdi mi söylüyorsun? İstanbul'da insan altıma kalın bir şey getirirdim.
Biz aldık sana kalın bir şey.
Ha evet. Tabii ki de öyle bir şey yoktu. Sesimi şaka yapıyor. Kendisi biliyorsunuz çok empatik şey, sempatik bir adam.
Yoğurt size orayı hemen karavan ayarlattırabilirim. Çadır ayar, çadır ayar, çadırımız da var, çadırımız da var.
Karavansa olur. Niye çadırda kalıyoruz? Teknoloji düş...
Benim yazlık bir çadırım var.
Yazlık çadır Erciyes'te. Bir de altıma silip moya ver bari. Tövbe yarabbi.
Yoğurtlu şehriyeli sulu köfte çorbası. iki su bardağı süzme yoğurt, bir kilo yağsız dana kıyma, bir çay bardağı tel şehriye, iki su bardağı ince bulgur, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir adet yumurta, bir çay bardağı irmik, iki yemek kaşığı un, bir adet soğan, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı nane, tereyağı, sıvı yağ, tuz.
Yoğuracağız, yuvarlayacağız. Sonrasından aynı yoğurt çorbası gibi.
Zaten o saydığım malzemenin çoğu köfteye girdi.
Heh. Aynen öyle. Köfteye girdi.
Çorbada bir şey yok. Çorbası terbi. Bunun alet rende geldi beni burada da buldu. Kaşarı da koyuyorum abla.
Evet.
Oh! Bol kaşarlı, maydanozlu, beyaz peynirli. Şimdi bunun tereyağını da erittik mi? Yemede yanında yat.
Mis mis. Evet, şu anda yağlamamızın içi hazır.
Bu arada bir saatiniz geçti.
Evet.
Bayağı iş yaptık ama bir sayalım mı? Nevzine fırında şerbeti hazır.
Çıktı, çıktı.
Çıktı. Şerbet dökülecek. Fırın ağzı fırında.
Evet. Fırında.
E, su böreğinin suyunu koyduk, hamurunu koyduk, dinlendi.
Koyduk.
Yağlamanın hamurunu yaptık, dinlendi.
Yağlamanın içi bitti.
İçi orada hazır. Su böreğinin suyu kaynayacak.
Evet.
Düdüklüde tavuk pişti, onun altını kapattık.
Tavuk pişti.
Bizim pilavımız, salatamız, bir de su böreğimizin aşamaları kaldı.
Tamam. İnşallah.
Şöyle bir iddialı konuşmak ister misin ekranlara karşı? Şimdi merak ediyorlar. Diyorlar ki acaba nasıl yarışmada stresli mi, zor mu? Bir anlat şu atmosferi insanlara.
Şu anda çok eğleniyorum. Çok eğlenerek yapıyorum. Gerçekten çok güzel. İnşallah en hamarat benim.
Hadi inşallah. Peki televizyonda göründüğümüz gibi miyiz biz ekipçe?
Kesinlikle hayır.
Memnun muyuz? Çünkü arkamızdan konuşanlar var.
Çok memnunum, çok memnunum.
Benden bahseder misiniz ne kadar beyefendiyim sizce?
Arada.
Şimdi bazen rol gereği beyefendi biliyorsunuz şey uğraşmayı seviyor.
Evet, çok beyefendi oluyor. Aynen.
Adam bak sunucusunu götürüp dağda bırakacakmış bir gece yatıp sanki toprağın altına küflü peynir gömüyor.
Ya.
Beni Erciyes'in eteğinde koyup gelecek. Yardım ediyoruz mu sana?
Evet, ediyorsunuz.
Ya elimizden geleni yapıyoruz.
Gayet elinden geleni yapıyorsunuz.
Ama işin kötü tarafı şu, elimizden her şey geliyor.
Aynen, her şey geliyor.
Yani bir gün olsun da şunu yapamıyorum deyip attığımız bir şey olmadı.
Asla.
Dış ses bir tek darbuka çalamıyor. Ona bak eline verdim yapamadı geri verdi.
Bunda ne has yapamıyor, ne has yapamıyor dış ses.
Bir de sinirleniyor yapamayınca.
Vallahi yapamıyorum. Üstelik bir de yıllarca romanlarla yaşadım.
Yok artık.
Evet.
Ha.
Kibariye elinden tutup okula götürüyordu seni.
Beni romanlar büyüttü.
Tabii evet.
Yağlamanın içinin, yağlamanın içinin
Kayıp çocuk kay gibi bunu atmışlar. Sulu kuleye götürüyor. <laughs> La ilahe illallah. Sonra vapurda limon suyu sattırmışlar. Oradan tornacıya vermişler. Biraz da fırında çalıştıktan sonra yola acı bademe düşmüş.
Arkadaşlar şimdi size bir hayat dersi vereceğim. Kadir bir bardak su verir misin bana?
Suya mı okuyacak?
Versen suyu ver.
Şey derler ya, suyu anlat derdini.
okuyacak Kadir Bey.
Mavi bardağı pembe çeşmeden şeffaf su. Buyurun efendim.
Kadir geç karşıma otur.
Oturayım. Abla bu yağlama hala kaynıyor.
Kapatıyoruz onu Kadir Bey.
Kapatayım mı?
Evet, kapatıyoruz.
Tamam kapattım.
Kadir bu bardağın içindeki su ne kadardır?
Şimdi beş bardak bir litre yaptığına göre yüz mililitre falandır işte.
Bunu tam olarak bilemezsin, o yüzden önyargılı olma. Mesajım buydu.
Ya.
Aldın mı abla?
Evet. Al.
Hayatım değişti şu anda.
Aldım.
Bakış açım değişti. Bütün derdimi tasamı unuttum.
Aynen öyle.
Tamam, konumuza geliyoruz. Bu bardağın ağırlığı önemli değil. Bardağı beş dakika böyle tutarsam kolum ne olur?
Tutulur, kırap girer.
Kendi kendime sorgularım. Ben salak mıyım? Niye boş boşuna beş dakikada bu bardak?
Dur bir dakika, burada sana bir hayat dersi veriyorum. Diyelim bir saat tutarsam.
E tamam tut. E, kolum ağrır, omzuma kulunç girer, belim ağrır.
Bütün gün tutmaya kalkarsam kolumu bir daha tutamam değil mi?
Evet.
Bardağın içindeki suyu sıkıntılar ve dertler olarak düşün. O dertleri bir saat kafana takarsan ne olur? Beyin yavaş yavaş kolun gibi uyuşur. Ama bütün gün o dertleri kafandan geçirirsen o beynin artık kullanılmaz olur. Dertleri masaya koyup hayata devam etmeyi bileceksiniz.
Millet elinde sürahiyle geziyor, bu bize bardak diyor. Biz derdi sürahiyle dolduruyoruz.
Bardaktan bahsediyor.
Ey gidey.
Nasıl mesaj?
İnanılmaz güzel bir mesaj.
İçme onu, Kayseri burası.
Burası suyu kireçli mi buranın suları?
Genellikle Erciyes'ten geldiğini söylüyorlar ama
Yok bacım, pek bir tadı yok.
yok mu?
Baktınız ki derdinizi atamıyorsunuz, için gitsin bari, şifa olsun.
İçinize atmayın.
<clears throat> Ben de dedim ki herhalde değişik bir tarz bir şey söyleyecek.
Ama güzel değil miydi?
Güzel, yok güzel, anlamlı ama bak kabul et şunu ben anlatsaydım boş bir zırıltıydı gözünü.
Sen anlatamıyorsun.
Tabii evet, ben senin gibi Notre Dame gibi söyleyemiyorum.
Benim hitabet sanatım var.
<laughs>
Hoş bir zırıltı derdi.
Sende tam bir satıcı havası var.
Seyircim anlatırken benim gözümü de görse.
Of tabii o yüzük mimiklerini, o bıyık hareketlerini, o açılan büyüyen gözlerini, kapanıp inen alnını.
Kadir Bey, sizden şöyle bir tane açın bakalım nasıl açacaksınız.
Ha.
Bak nasıl sattı işi.
<laughs>
Hadi bakayım.
Hayat dersini aldım.
Ay, aynen, hadi bakalım.
Şimdi benim bardağım hiç boşalmıyor ki. Evet, günün olayı olan su böreği ve yağlama. İki tane hamurumuz var.
Tereyağımız.
Hani bunlar mayalıydı, niye kabarmadı?
Onlar ama o kadar şey, sırf mideye oturmasın diye.
Aynen, çok çok maya katmadım çünkü.
Poğaça gibi mayalanmayacak. Maksat hamur mideye oturmasın diye biz gözlemeye bile bir çimdik şey toz maya atarız.
Evet.
Yalnız ablam orada farklı bir uygulama yaptı. Onu göstermedi. Gözüm gördü şimdi. Bir tavanın içine su koydu, kaynattı. İki tane köfte içine attı. Sen orada neye baktın abla?
Dağılıyor mu dağılmıyor mu diye. Dağılsa tekrardan yoğuracaktım.
Ha, tekrardan yoğuracaktın bana koca bir tepsi yuvarlattıktan sonra mı?
Evet.
Evet neyse görüyorsunuz bak geleceğiz geleceğiz dedi, Kayseri'ye geldik.
Evet.
Siz hala neyi bekliyorsunuz?
Geçen sene Kasım'dan bu yana bekliyorum sizi. Üzerinize çocuk doğurdum.
Kurban ablam çok yoğun ilgi vardı. Ablam üstüne çocuk bile doğurdu.
Evet. Çocuk doğurdum.
Alın işte Kadir'in açtığı hamur bu. Frodo'nun görünmez şeyine benzedi.
O ölmüş geçen gördüm ben. Gene sakallı bir herif vardı. Abla kal yapıştırdı hamurumu ya. Parça parça olsun ver devamını getirelim ver.
Getir getir.
Sen haşla bir yandan hadi. Ekranlarda Kayseri'nin hamaratlığı görecek efendim ama bakalım Kayseri'nin yirmi bin liranın sahibi kim olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.